Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Valorant videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün yepyeni bir challenge ile karşınızdayım. Arkadaşlar bu challenge'ımızın adı öldürdüğün adamı silahıyla oynama. Biz mesela ya biliyorsunuzdur yani. Ve arkadaşlar bundan sonra düzenli videolar gelecek. Arkadaşlar bu arada hangi oyunlar oynayayım, ne videolar çekeyim lütfen yorumlara yazarsanız sevinirim. Çünkü çekecek bir şeyler bulamıyorum. Kusura bakmayın onun için. Bir yerde ghost var ama.
Gidiyorum.
Ana.
Bir düşman kaldı.
Ya. Ben ona nasıl öldüm ya? Aga be. Arkadaşlar bu el eko kalmayı düşünüyorum. Allah bilemedim, eko kalacağım sanırsam bu el. Aynen Nice, tam istediğim yer.
Burası.
Eğer arkadaşlar baktık ki adamlar C ise C'ye şey yapacağız.
Suyun ısındı senin Phoenix.
Gözlerini kapatalım.
Arkadaşlar bu arada ben zamanında atamıyorum. Kusura bakmayın, ilk defa yor oynuyorum bu arada. Onun için kusura bakmayın. Bu arada ilk elim arkadaşlar. Siz de videosuz kalmayın diye.
Spike yerleştirildi.
Siz videosuz kalmayın diye direkt bak direkt yani bizde yalan yok.
Orada.
Direkt girdim abi.
Dolduruyorum.
Win veya lose olsun, ne olursa olsun bu videoyu atacağım.
B'de düşman var.
Salam alaikum.
Aleyküm selam. Selam aleyküm.
Ananı ya. Ya abi bak yap. Kankam yaptığın iş midir diyorsun?
Utanç. Burası.
Ya nasıl alamam?
Spike ortada düştü.
Abi 104 104.
Spike ortada.
Bir düşman kaldı.
Pardon bro. Cehennem geliyor.
Aga be. Nice. Arkadaş oy onu alamadık.
Dolduruyorum.
Ama tam zamanında flash attım.
Dolduruyorum.
Ananı ya. Abi.
Gözlerini kapatalım.
Oraya mı gitmiş?
Bir düşman kaldı.
Ortada düşman yok.
Geçit kapandı.
Dolduruyorum.
Arkadaşlar.
Geber.
Çanta yolda. Çanta yolda. Dostlarımı yok edemezsiniz.
Bir düşman kaldı. Spike ortada düştü. Beşli bela.
Arkadaşlar kusura bakmayın, eğilemedim o yüzden.
Çöpleri topladığınız için sağ olun.
O yüzden şey yapamadım.
Spike bölgesine kadar yarışmaca.
Arkadaşlar ya orada CTRL'ye basamadım, kulaklığın kablosu sıkıştı. O yüzden orada kaçırdım ama 39 vurmuş.
Tamam. İnandım tamam. Bu iş bende.
Şöyle arkalarından.
Geri geldim. Geçit kapandı.
Spike A'da düştü.
Ananı!
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya korktum abi. Aa. Var ya. Abi.
Buradayım.
Burada Jet'i öldürdük. Ne güzel. Jet'te AWP var.
Zıplayalım.
Ayakta kalan son.
Anam çok korktum bir anda.
Ya takım info verin.
Buradayım.
Aa ya nasıl vuramıyorum ki? Nasıl vuramıyorum? Ya abi yeter.
Spike B'de düştü.
Yeter lan yeter! Yeter!
Birini öldürüyorum, öldüremiyorum. Lanet mi var üzerimde? Anlamadım IQ bu ne?
Bu iş bende. Geri gel.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
4.
Ace alın.
Geçit kapandı. Yük yok.
Beyler ace alın. Allah için ace.
5 tane daha gönderin, bir daha yapalım.
Oy.
Ya!
Yeter lan yeter! Yeter! Burası. Sakın kalkma. Çekil.
Skin severiz dayı.
Yem çıktı.
Uhu.
Tam tepeme attırmak o.
Ne gör?
Bu iş bende. Geri gel.
Gözlerini kapatalım.
Zıplayalım.
Bir düşman kaldı.
Evet arkadaşlar, nice.
Hızlı bittiği için şükret.
Burası.
Beni kör et. Allah'ım beni kör et, kör!
Öldü.
Kör oldum. Neyse arkadaşlar, siz öyle bir şey ne gördünüz ne duydunuz.
Silah var. Geçit kapandı.
Bir düşman kaldı. Tertemiz. Ortada düşman görüldü.
Tam kafadan.
Üf. Evet. Aga be. Aga adamlar pusmuş be. Böyle kaybedebiliriz ha. Ama aslında oraya flash atabilirdim de.
B'de düşman var.
Arkadaşını kaldırıyor. Nice oğlum.
Düşman yerde. Orada.
Uy, alırdı biliyorsunuz mu ya?
Bir düşman kaldı.
Tamam.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
GG.
Bu arada Sage'in canının olmaması gibi bir şey olması lazım. Çünkü vuracağım onu.
Ayakta kalan son oyuncu.
Tamam. Aldın. Hadi. Aldın.
Tek tabanca.
GG.
Saldıranlar kazandı.
Şimdi bir de ağır çekimdeyiz diyelim.
Oy. Çok güzel maçtı ya.
Hadi be. Daha yeni ısınıyordum.
Arkadaşlar ilk elim olduğu için çok vuramadım. Phoenix'in dediği gibi daha yeni ısınmıştım. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.